Depremin ne zaman olacağı belli değil ama ne yapacağı belli.
Önceden hazırlıklı olmak hayat kurtarır.
Biz hazırlanıyoruz. Ya siz?
Biz sizin sesinizi duymak istiyoruz.
Burada kimse var mı? Bir sessiz olun da içeride ses diyorum.
Amca! Annemler yan tarafta amca ne olur kurtar. Amca! Ay karnım. Amca hemen kurtar ne olur.
Gel beraber.
Sallanacak vakit yok.
Bir damla kan kurtarılan candır. Hayat kurtarmak senin kanında vardır.
Geleceğimiz sizsiniz. Peki deprem çantanızı hazırladınız mı?
Sağlam yapı, sağlam hayatlar demektir.
Evimizde ailecek depremle ilgili tatbikat ve hazırlık yaptığımız günün akşamında deprem oldu. Hazır olduğumuzu düşündüğümüz gün deprem olmuştu.
Depremin ne zaman olacağını bilmiyoruz. Ama neler yapmamız gerektiğini biliyoruz.